Yeni günü birlikte değerlendireceğiz. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Şafak Hanım.
Teşekkür ederiz. Şimdi az önce dilim döndüğünce son gelen açıklamaları aktarmaya çalıştım. Eminim ki bana kulak vermişsinizdir. Ee, Fed başkanlarından gelen açıklamalar var, eyalet başkanlarından onları aktardık. Bugün de Powell konuşacak. Tabii tam anlamıyla e, siz de bana katılıyor musunuz bilmiyorum ama piyasanın odağında bugün bu gelişme var. Acaba Powell ne diyecek? Öncesinde gelen bu mesajı nasıl değerlendirmek gerekir merak ediyoruz. O yüzden sözü hemen size bırakıyorum. Yorumlarınızı rica edeceğim bu konuda.
Ee, tabii enteresan bir değişim yaşanıyor bence. Özellikle geçen hafta çarşamba akşamı ki toplantı e, aslında tam detayları vermese de böyle beklentileri hem Powell kanadında hem Fed üyelerinin beklentileri tarafında e, nispeten yansıtmıştı ve piyasada da bir e, bu varlık alımlarının tabii doğal olarak sonrasında da faiz artışları için bir kapı aralanmış gibi duruyordu. E, Cuma günü Bullard bunun biraz daha ilerisine giderek ki dünkü sizin haberinizde de vardı, dünkü söylemlerinde de aslında hala bu varlık alımlarının azaltılması konusunun işte Powell önderliğinde konuşulup aslında bir süre zarfı içerisinde bir takvime bağlanmasının daha doğru olacağını hala e, savunan tarafta kalan Fed başkanlarından biri açıkçası. Ama bununla birlikte e, dün yine e, sizin haberde de olduğu gibi bazı üyelerin e, hatta Powell'ın da e, toplantı sonrasındaki bu gelişmeler sonrası bugünkü sunumda daha e, belki e, güvenli tarafta kalmaya çalışabileceği, yani piyasaları bu kadar hızlı bir şekilde varlık alımı azaltımı e, takvimine doğru hazırlamak istemeyeceği gibi bir beklenti de oluşmuş gibi duruyor. Aynı zamanda hala unutmayalım ki e, yanılmıyorsam dün itibariyle işte yedi yüz milyar doların üstünde bir swap e, kanalı Amerika ve diğer e, özellikle gelişmiş e, ülke merkez bankaları arasında devam ediyor. yüz yirmi milyar dolar aylık bir destekleyici işte tahvil alım programı diyelim ya da varlık alım programı e, Amerika'da hala devam ediyor. Dün Lagarde'ın keza e, ekonominin hızlı toparlama eğiliminde olduğunu fakat desteklerin devam etmesi gerektiği gibi açıklamalar var. Dolayısıyla piyasada likit de devam ediyor. Evet, açıklamalar bir normalleşme, benim bence benim kanımca bir normalleşme işaret eden yönde. O da nedir? Artık desteğin piyasadan çekilerek piyasanın normal şartlardaki çarklarının dönmesine yönelik bir aksiyon alınması. İşte bunun biraz sancısı da demeyelim ama söylem farklılıkları, düşünce farklılıkları açısında geçen bir üç dört gün yaşıyoruz.
Dolayısıyla bugünkü Powell'ın Temsilciler Meclisi'nde yapacağı sunumun da e, ben çarşamba gecesi e, F E D toplantısı tabii bizim için ve sonraki soru cevap kısmındaki açıklamalara benzer olacağını düşünüyorum. Yani işte büyümede, enflasyonda, kişisel tüketim tarafında ve istihdamda güçlü bir toparlanma eğilimi içinde olduğunu piyasanın ama hala biraz daha güvercin tarafta kalarak desteğin devam etmesi gerektiğini, belki bu altyapı çalışmalarıyla ilgili olacak o dört ile altı trilyon dolar arasında değişen destek paketinde önümüzdeki dönemde piyasada ihtiyaç duyulacağını ama e, salgın risklerinin yavaş yavaş ortadan kalkmasıyla e, sosyal hayata dönüşüm ve bunun ekonomiye etkilerinin biraz da hem veriler üzerinde hem fiyatlar üzerinde etkili olabilecek gibi bir sunum olabilir. E, bu da aslında piyasayı çarşamba gününden daha farklı, geçtiğimiz hafta çarşamba gününden daha farklı bir yere götürmez diye düşünüyorum. Şunu düşünelim, likit de hala devam ediyor. Dolayısıyla piyasadaki fiyat dalgalanmaları çok sert olmamakla birlikte zaman zaman düzeltmelerin de yoğun geçeceği bir döneme doğru aslında giriyoruz gibi gözüküyor şu an için.
Peki e, Tonguç Bey, şimdi özellikle e, hafta başında şu soruyu sorduk. Tabii açılış itibariyle dün açılışta baktığımızda işte Asya'da satışların derinleştiğini görmüştük. Zaten e, Amerika yine e, vadelilere baktığımızda dün bizim saatimiz itibariyle, ben biraz dünkü seans öncesinde bugünü şimdi karşılaştırmak istiyorum. Yine negatif bir tablo vardı. Dün şu soruyu sorduk. Aa, acaba boğa piyasası bitti mi? Erken yanıtlarını aldık. Ama bugünkü tabloya baktığımızda da şimdi Fed'in baskısı bitti mi? Yani piyasa üzerinde o Fed'in oluşturmuş olduğu satış baskısının en azından e, bittiğini mi e, görüyoruz şu anda? Çünkü dediniz ki bugün Powell konusunda da çok farklı bir şey söyleyemeyebilir ya da piyasayı farklı bir yere götürmez dediniz. O zaman e, o ilk etkiyi gördük geçen çarşamba itibariyle, hafta başında etkisini yaşadık. Şimdi e, bir e, normalleşme mi söz konusu fiyatlamalarda? Bir sindirme durumu.
Ee, yani evet, evet. Ee, şöyle normalleşme demeyelim, evet. Yani o çarşamba günü ve sonrasında yapılan işte F E D üyelerinden gelen açıklamalar ki bu devam edecek bu hafta içerisinde. Ee, dolayısıyla bu beklenti, yani beklenti de şu aslında, son bir yıl, bir buçuk yıl belki de içinde e, özellikle Amerikan seçimleri sonrası piyasaya sağlanan desteğin yalnız Amerika değil diğer merkez bankaları tarafından da e, tarihin en yüksek seviyelerde olduğu bir dönemdeyiz. E, bu destekler devam ediyor ama e, aynı zamanda da bunun artık bir noktada e, azaltılması konusunda elimizde ekonomik olarak da ve sağlık tarafında, yani salgın sonuçları itibariyle de yavaş yavaş o güçlü donelerin geldiği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla e, ben şey demek istemiyorum, yani son iki günkü hareketin tamamen geri alınacağı bir döneme girdik demek istemiyorum ama biraz önce söylediğim o likidite etkisinin, yani güçlü paranın diyelim hala piyasada olması İşte o sert ve aşağı doğru mesela diyelim ki borsalarda, altında, gümüşte, işte dolar karşıtı para birimlerinde gelmesini zorlaştırıyor. Dolayısıyla esas istenilen de bu. Kademeli bir şekilde normalleşmeye doğru gidilmesi. Hani o yumuşak iniş deniliyor ya, işte onu yaşıyoruz şu anda. Dolayısıyla altında mesela bin yedi yüz altmış beşten, işte paritede bir on sekiz civarlarından, bir on sekiz elli civarlarından, dolar endeksinde doksan iki kırklardan yukarıya doğru ve aşağı doğru bir e, ne diyelim hani o düzeltme ya da tepki dönüşü hareketi oldu. Aynı şey Amerikan faizleri için de oldu. Yani kısa dönem faizlerden uzun dönem faizler arasındaki o değişimin son bir gün içerisinde de tekrar tersine döndüğünü gördük. Böyle bir e, işte normalleşme dediğimiz şey zaten piyasada böyle dalgalanmalar sonrası sakinleşmeyle gerçekleşir. Ben süreci çok sağlıklı görüyorum açık konuşmak gerekirse. Yani bugünkü açıklamalarında çarşambadan, geçtiğimiz çarşambadan çok da e, dalga boylarını yükseltici olacağını düşünmüyorum.
Peki bu yumuşak iniş için şimdi e, önümüzdeki aslında en büyük, daha doğrusu en önemli toplantılardan biri Jackson Hole olacak. E, biraz daha piyasa ona mı hazırlanacak e, o zaman? Yani yumuşak iniş dediğimiz e, o takvimde Jackson Hole'ün sizce nasıl bir değerlen e, yeri olacak Tonguç Bey? Orada önemli mesajlar gelir mi? Piyasa hazırlanır mı? Ya da piyasayı yeni döneme hazırlayacak yeni adımların atılacağını sinyali verilir mi?
Ee, büyük ihtimal e, orası yani yirmi dört yirmi altı Ağustos olması lazım. Büyük ihtimal o tarih e, bu işin, yani bu varlık alımlarının, daha önce de çünkü bunun örnekleri olduğu için herhalde piyasa oraya biraz daha sıcak, e, daha yakın duracaktır. Orayı daha fazla hedefinde tutacaktır. Zaten baktığınızda işte bir toplantı Jackson Hole, sonra bir toplantı daha, yani Fed'in böyle iki toplantı arasındaki o geçişi sonrasında E, şu bekleniyor açıkçası. Yani artık bu yüz yirmi milyar dolarlık e, aylık hedefin e, piyasaya pompalanma e, hedefinin bir nebze azaltılmasında bir sakınca olmaması gerektiğini ve bunun bir takvime bağlanması. Çünkü piyasa daha önce görmediği kadar yüksek bir e, bilanço büyümesiyle birçok Merkez Bankası'nda karşılaştı ve piyasa soğutulması noktasında da daha öncekilere göre daha sert aksiyonlar alınabilir. Onun için hani bunun çok daha sert olmaması, yani bir anda yüz yirmi milyar doların tabii ki olmayacaktır ama işte bu desteği kesiyoruz biz yılbaşından itibaren denmesindense yavaş yavaş iki bin sekiz sonrası olduğu gibi bir takvim içerisinde bunun piyasaya deklare edilmesi daha doğru. Piyasa nasıl reaksiyon verecektir? Bence o tarihe kadar, çok haklısınız, Jackson Hole'a kadar Bu e, dolar bazlı güçlü kalış, işte özellikle piyasadaki dalgalanmalar son birkaç günde gördüğümüz şekilde, yani o yöndeki fiyatlamalarla devam edeceğini düşünüyorum. Daha azalarak devam edecektir. O gün geldiğinde de örnek veriyorum, borsalarda diyelim yüzde beş bir düzeltme oldu veya işte altında ne bileyim yüz elli dolar bir düzeltme olmuştu. İşte bunun devamı geldi falan. E, sonrasında da bu satın alınmış olacak. Yani piyasa o açıdan sonra biraz rahatlayacaktır. Ondan sonra da faiz artışlarına e, odaklanmaya başlayacaktır. Mecburen böyle bir iki bin sekiz, iki bin on bir ve iki bin on bir sonrası süreç gibi bir dönem bizi bekliyor. Ama bunu yaşamamız gereken bir süreç. E, bence bu aralarda, yani çok kısa bir sene sonra da bunun konuşulmaya başlaması, bakın Türkiye'de de mesela işte aşılama sonrası normalleşmeyi konuşuyoruz. Bu olması gereken bir şeydi. Bunun ne kadar önce piyasada oluyor olması ve ne kadar az e, hasar demeyeyim ama dalgalanmaya neden olarak işte o yumuşak inişte veya yumuşak bir düzeltmeyle gerçekleşmesi hem reel piyasa için hem de e, yani tüm ülke ve kurumlar için de daha faydalı olacaktır. Dolayısıyla ben şu anki hareketinde çok e, hani inanılmaz bir riskli döneme doğru geçiş olarak görmüyorum. Ama Jackson Hole bu konuda herhalde önümüzdeki dönem sürekli e, hedef gösterilecek bir tarih olmaya devam edecek gibi duruyor.
E tabii önceki tecrübelerden dolayı az önce sizin de e, belirttiğiniz gibi önceki toplantılarda hatırlarsak eski Fed başkanları döneminde önemli bir yeri vardı Jackson Hole'ün. Şimdi de e, piyasa tam anlamıyla ona odaklanacak gibi duruyor şu önümüzdeki bir, bir buçuk ay içerisinde. Peki Tonguç Bey, şimdi özellikle içerideki normalleşme adımlarının piyasaya etkisini de konuşmak isterim ama dilerseniz bu konuyu aslında dolar endeksiyle de bağlayıp içeriye öyle bir geçiş yapalım. Çünkü az önce dolardaki işte güçlü görünümden de bahsettiniz e, Jackson Hole'e kadar olan ki süreçte. Ama dün şimdi bir baktığımızda doksan ikinin altına doğru bir sarkma var dolar endeksinde. E, korku endeksinin de dün biraz daha gerilediğini takip ettik. Buradaki tabloyu nasıl yorumlamak gerekir? E, doksan ikinin üzerine atan bir dolar endeksi vardı. Önümüzdeki süreci için, süreç için nasıl bir sinyal verdi bu oluşan grafik?
Şimdi yanlış e, hatırlamıyorsam iki yüz günlük üstel olarak bizim, tabii çok teknik bir terim ama şöyle düşünelim. Yani son iki yüz günün aşağı yukarısı yakın vade ortalamasında doksan bir seksen beş gibi bir yer var dolar endeksinde. Diyeceksiniz ki bu niye çok önemli? E, o şundan dolayı, yani uzun vadeli bir ürünün yönünü göstermesi açısından e, önemli bir seviye. Dolayısıyla hala o seviyenin üzerindeyiz dolar endeksi olarak. Yani doların gücü açısından çok bir güç kaybetmemiş gibi duruyor ama aynı zamanda da doların yine de böyle tali diplere de yakın olduğunu, hani doksanların altında endeks içinde de fiyatlandığı zamanları gördüğümüzü yakın vadede eklemek gerekiyor. Yani yukarı doğru da marjı olabilecek bir para birimi gibi duruyor gelişmeler sonrasında. Tabii birçok değişim olacaktır. Yani bu altyapı paketi gelecektir.
Belki Fed biraz daha yavaşlamayı seçecektir. Zaman zaman daha şahin olmaya çalışacaktır. O açıdan ben doların yılın ikinci yarısında da güçlü kalacağını düşünüyorum. Şimdi içeride ise e, tabii bizde şöyle bir durum var. Yani yabancı etkisi hep söylüyoruz. Bizim piyasamızda giderek azaldı oransal bazda. Yani borsada da, tahvil piyasasında da, döviz piyasasında da. Dolayısıyla biz bu süreçten, e, hani her ülke kendi hikayesini yazar dediğimiz süreçten bence aşı çalışmalarıyla gelebilecek normalleşme sonrası hikayemizi daha net yazabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yatırımcı nezdinde salgının devam ettiği ve kritik seviyede olduğu ülkelerde dış kaynak para girişinin hep sınırlı kaldığını görüyorduk. Bizde de benzer bir durum oldu belli bir süre. O açıdan kurdaki bu tekrar sekiz yetmiş sekize doğru bir yükselişin de, yani evet dolar bazlı bizim de biraz işte son dönem çalışmalarımızın yeni yeni belki meyvelerini alacağımız bir dönem olduğu için hem teknik diyebiliriz hem yavaş bir fon girişiyle kaynaklandığından bahsedebiliriz. Ama şunu unutmayalım, kurda yani sekiz seksen dokuz aralığı teknik olarak hala beklenti içerisinde olunabilir. Buradan dolar endeksi yükselse de biz e, işte o varlıkların Türkiye'ye dönüşü noktasında özellikle yaz aylarının ikinci yarısından sonra turizm e, ve özellikle ekonomik açılımların gelmesiyle, ki Sayın Cumhurbaşkanımız dün bir, bir kısmını zaten büyük bir çoğunlukla paylaştı. Burada bir şey olabilir, dengelenme olabilir. Şunu demek istemiyorum, çok hızlı bir T L değerlenmesi olur demek istemiyorum. O biraz daha önümüzdeki döneme bağlı ama bir dengelenme olacaktır. Ve bu süreçte her gelişmekte olan ülke para birimi gibi T L'nin de bir kısım e, zaman zaman zayıf kaldığı dönemler olacaktır. Ben borsada da kurda da e, çok sert yukarı aşağı hareketler beklemiyorum. Ama hala bir zayıflığın Borsa İstanbul'da bin dört yüz otuz beşin altında, kurda işte sekiz yetmiş sekiz seviyelere yakın seyretmekle birlikte yurt içinde de soru işaretiyle karşılandığını görüyoruz. Ama bunlar da yani tahmin ediyorum o dünyanın normalleşmesi süreci içinde bizim tarafta yaşanması gereken de bir süreç. İşte her ülke buradan kendi rotasını çizerek devam etmesi gerekecek. Onun için önümüzdeki altı ayında birçok konuda, yalnız sağlık konusunda değil, ekonomik konularda da çok değişik senaryolara, bununla şunu kastediyorum, hani toparlanma sürecinde de belki de hayal edemeyeceğimiz ya da beklemediğimiz süreçte bir iyileşmeye de neden olabilir. Çünkü Amerika ve özellikle İngiltere, biliyorsunuz orada da işte maskesiz dolaşım vesaire konuşuluyor. Bu sürecin ne kadar hızlı değiştiğinin de çok net göstergeleri biraz önce sizin verdiğiniz haberlerin hepsinde de geçerli. Onun için yurt içi piyasalar hala e, zayıf bir tempoda, e, dış kaynağın e, sınırlı kaldığı bir dönemde e, bu baskıyı hissetmeye devam ediyor açıkçası.
Peki Tonguç Bey, şimdi e, tüm bu başlıklar özelinde biraz daha e, endekslere de yönelecek olursak özellikle turizm özelinde e, durmak istiyorum ki bugün haber yoğunluğunun e, çoğu da o yönde. Şimdi Rus turistler geliyor. E, K D V desteğinin uzatıldığını, bir ay daha uzatıldığını dün Başkan Erdoğan açıkladı ki hafta başında da özellikle işte bin dört yüz bölgesinin önemli olduğunu biliyoruz. Cuma onun altında kapatmıştı. Dünkü kapanış yine bin dört yüz seviyesinin hemen altındaydı ama e, haftaya başlarken de aslında e, hisse bazlı hareketlerin e, olabileceğini konuşmuştuk. Sanırım bu görünüm devam ediyor. E, bu çerçevede turizme değinelim. Dün yine en fazla değer kazanan tarafta turizm yer almıştı. Gün üzerinde baktığımızda en fazla e, değer kazanan tarafta turizm endeksinin olduğunu gördük. E, peki bu görünüm devam eder mi? Bu haber akışı endeksi nasıl destekliyor Tonguç Bey?
Ya tabii turizm sektörü, özellikle hizmet sektörü de çok zor bir dönem geçirdi. Ee, yani ne kadar orada desteklerin e, üzerinde detayları konuşsak da e, yani çok e, belki de bir iki yıllık bir süreçte o tekrar e, tüm toparlanmayı yapabilecekleri, yatırımlara devam edecekleri bir süreç. Ama geldiğimiz noktada bence bir iki ay önceye baktığımızda, yani o Mayıs'taki kapanmaları vesaire düşündüğümüzde çok daha iyi bir noktadayız. O açıdan ben biraz önce bu toparlanma hızının, hani sağlık tarafındaki ülkelerin başarılarının çok net ekonomiye yansımalarını gördüğümüzü, göreceğimizi düşünüyorum. Endekse baktığımızda şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bu dönüşüm, hani salgından çıkış senaryosu gerçekleşmeye devam edecekse, salgındaki bir nebze işte sağlık, gıda, enerji, e, düzeltiyorum teknoloji gibi e, sektörlerin yanı sıra, yani bunlarda zaman zaman bir kısım düzeltmeyi gördük, bir kısım yatay hareketi, e, yani iki bin yirmi birin ve yirmi ikinin e, enerjisine göre belki görmeye devam edeceğiz ama geride kalan hizmet sektörüne iş yapan, yurt içinde özellikle turizm sektörüyle bağlantılı, e, belki bunun yanı sıra işte ulaştırma, ne bileyim e, servis diyebilirsiniz, hizmet sektörünün yan e, sektörleri üzerinden çalışan borsaya açık şirketler etkilenmeye, pozitif etkilenmeye bence devam edecektir. Bir kısım büyümeye odaklı sektörler de e, yılın ikinci yarısında güçlü kalabilir. Bunun başında işte e, enerji, kimya ve e, belki biraz da petrokimya tarafında e, devam eden bir beklenti olabilir. Ama bunlar turizm ve hizmet sektörü kadar bir anda değil, biraz daha yavaş yavaş bir toparlanmayı gösterebilir. Şimdi bu sektörlerin endeks üzerine etkisi aslında mesela bir bankacılık, bir sanayi endeksi kadar yoğun değil. Zaten halka açık olan şirketlerimizin sayısı da bu tarafta daha sınırlı olduğunu görüyoruz. O açıdan yani endeks bin dört yüz seviyesinin altında, evet riskli bölgede kalmaya devam ediyor. Ama burada bizim için önemli olan bu ekonomik toparlanmada işte hizmet, turizm, ulaştırma, petrokimya sektörlerinin yanı sıra hala bankacılık olduğunu düşünüyorum. Orada da kritik bin iki yüz beş, bin iki yüz veya bankacılık endeksi tarafında bunun da altındayız.
Orada da bizim için e, ekonomik toparlanmanın görüntüsünde bir endeks yükselişi olursa e, o zaman bin dört yüzlerin üzerinde o daha önce konuştuğumuz işte bin beş yüz bin altı yüzlere doğru bir hareketin, yani bütün bu sektörel hareketi destekleyecek bir bankacılık sektörünün e, önderliğinde ben yükseliş olabileceğini düşünüyorum. Ama e, bir değişim, yani sektörlerde hisse bazlı salgın öncesi salgın sonrası diye değişim olacaktır. Ama burada hala kilit, kilit, e, kilit nokta sanki bankacılık gibi duruyor. Turizm vesaire sektörler onun destekleyicisi olacaktır. O açıdan bankacılıkta da bin iki yüz bin iki yüz beş seviyesi endeks bazlı takip edilmeli diye düşünüyorum.
Peki BIST yüzde özellikle bugün özelinde dikkat çekeceğiniz e, noktalar neresi? bin dört yüzün hemen altında dedik ama pozitif bir kapanış vardı. Yeniden yukarı yönlü bir atak, e, orta vadede nasıl bir e, görünüm söz konusu olabilir Tonguç Bey?
Şimdi Şafak Hanım, bir şeyden bahsettik, yani katılımcının, özellikle yabancı katılımcının piyasada biraz daha sınırlı kaldığını. Bu noktada borsada da hacimlerin e, yani son üç ay e, öncesine göre belki dörtte bir, beşte bir oranında düştüğü günlerde yaşıyoruz. Dolayısıyla burada bantlarımız çok e, daralıyor. Yani o da ne demek istiyorum? Yani bin dört yüzün üzerine doğru bir atak e, bugün deneyebileceğimizi düşünüyorum. Ama aralıklarımız bin dört yüz bin dört yüz on beş, bin dört yüz on beş bin dört yüz otuz beş gibi böyle on beş yirmi puanlık dar bir banttaki destek direnç seviyeleriyle gidiyor. Ya benim genel görüşüm hani bin dört yüz otuz beşin üstü ayrı bir senaryo, bin dört yüz otuz beşin altı e, sanki farklı bir senaryo. Yani risk algısı açısından. Dolayısıyla bugün bin dört yüz üstü deneme yapsak da o bin dört yüz otuz beşin üstüne kalıcılık sağlamadığımız sürece piyasada bu kafa karışıklığı, yani yukarı gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi, hangi sektörde hangi hisse ön plana çıkar konusu biraz daha dikkat ediyorsanız işte o bankacılığa bağladığım tarafta biraz bununla ilgili. Aşağıda açıkçası sanki bin üç yüz seksen, ortada bin dört yüz, yukarıda da bin dört yüz on beş gibi böyle bir otuz beş puanlık aralığımızda bir süre kullanabiliriz. Eğer bin dört yüz üzerinde kalırsak bu sefer bin dört yüz bin dört yüz otuz beş aralığını kullanmaya devam ederiz. Ama hacim artmadıkça ve bankacılığın endekste desteği devam etmediği sürece o yükselişlerin zayıf kaldığını, hisse bazlı hareketlerin devam ettiğini e, görürüz diye tahmin ediyorum. Bugün de çok farklı bir senaryo olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Peki Tonguç Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Teşekkürler. İyi bir gün diliyoruz biz de sizlere. Değerli izleyenler, Tonguç Erbaş bizimle öngörülerini paylaştı efendim. Seans öncesinde devam ediyoruz.